Herkese merhabalar. Hazveren Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görünüşüyle hem tadıyla gerçekten çok lezzetli bir ana yemek tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Dilerseniz biz şimdi malzemelerimizi ilk başta sayalım. Evet, malzemelerimiz şöyle 4 adet patlıcanımız var. Böyle uzun olmasına, düz olmasına dikkat edin. Bir orta boy soğanımız var. Bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber, karabiber, bir yemek kaşığı galeta unu. Şöyle 300 gram da kıymam var. Evet, ben şimdi ilk önce köftesini yapmaya başlayacağım yemeğimin. Evet, bütün malzemelerimi kıymanın üzerine boşalttım. Şimdi soğanımı çok küçük küçük doğrayacağım. Ama eğer ki siz köftede soğan sevmiyorsanız büyük görünmesini rendeden geçirebilirsiniz. Evet, küçük olmasına dikkat ettim. Şimdi köfte harcımın üzerine boşaltıyorum. Evet, bunları iyice yoğuracağım şimdi. Ve şöyle iyice yoğurdum. Şimdi bir kenara bırakacağım dinlensin diye. Ben şimdi patlıcanlarımı ilk önce saplarını kesip evet şöyle soyacağım şimdi. Şöyle biraz çizik arada bırakacağım. Evet, bütün 4 adet patlıcanımı da şu şekilde soyacağım. Evet, patlıcanları soydum. Şimdi kesme işlemine başlayacağım. Ben bir patlıcandan 4 adet çıkarttım neredeyse. Evet, şu şekilde uzun ince keseceğiz. Evet, bu şekilde olacak.
Evet, bütün patlıcanlarımı bu şekilde doğrayacağım. Böyle tam bir böyle sarma kıvamına getireceğim. Köfteye etrafını saracağız. Ben daha önce patlıcanları yıkadığım için yıkattım, sonra soydum ve yıkamadan önce eğer ki soyarsam sonra yıkarsam su çeker, bu sefer olmaz. Evet, artık yıkamamıza gerek kalmıyor. Şimdi tuzlamadım da patlıcanları. Direkt tavamın altına şöyle bir iki kaşık yağ döküyorum. Patlıcanları hafif kızartacağım. Evet, hafif kızartmanın nedeni böyle çiğlik olmasın, yumuşak olmasın. Ve tadı daha lezzetli oluyor öyle. Evet, şu şekilde kızartıyoruz. Siz isterseniz daha az da kızartabilirsiniz ama patlıcan tadı gerçekten bu şekilde oluyor. Evet, patlıcanlarımı böyle kızarttım. Sonra üzerine tuz serpiştireceğim. Şöyle tavan altına şöyle birer bir tatlı kaşığı diyelim. Araya böyle yağ ekliyorum. Şimdi ben köfteyi şu şekilde şekil vereceğim. Böyle normal köfteler gibi yuvarlak değil de şöyle hafif uzunlamasına yaptım köftelerimi. Şimdi aynı tavada köftelerimi de hafif sağ sol pişireceğim. Şöyle rengi dönse yeterli oluyor. Ve çok pişirmenize gerek yok. Şimdi böyle küçük bir borcam aldım ben. Bu yemeğim tam 5 kişilik çıkıyor. Eğer ki ikişer tane koyarsanız 6-7 kişilik de çıkıyor. Ben üçer tanesinden saydım, 5 kişilik çıkıyor. Şöyle şu şekilde çok kolay köfteleri sarıp şöyle bırakıyoruz.
Gerçekten görünüşüyle de çok tabakta çok şık duran bir yemek. Eğer ki patlıcan sevenler böyle ana yemekte çok güzel oluyor. Evet, ben bu şekilde burayı hızlandırdım. Eğer ki isterseniz isteğe bağlı üzerine böyle domates, biber de koyabilirsiniz. Şimdi sosunu yapacağım. Bir yemek kaşığı salçaya şöyle bir yarım çay bardağı yağ ekledim. Üzerine su koyup, kaynar su koyup şimdi yemeğimin üzerine boşaltıyorum. Tabii tuzunu da öyle ayarlıyorsunuz. Evet, yağlı kağıdımı ıslattım. Şöyle yemeğimin üzerine koyacağım. Önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınıma böyle yarım saat pişti yemeğim. Evet, yemeğim hazır. Ben yemeğin yanına bir de pilav yaptım. Pilavla sunumu daha şık, daha güzel oluyor. Evet, davet sofralarında, Ramazan sofralarında gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir yemek oluyor. Bütün yiyecek olan misafirleriniz de gerçekten çok beğeneceğinden eminim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın şu şekilde çok lezzetli ve çok güzel görünüyor gerçekten. Hem sunumuyla hem görünüşüyle, tadıyla mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.